İstanbul'da açılan iletişim fuarı teknoloji meraklılarının akınına uğradı. Görüntülü telefonlar fuarın en çok ilgi çeken köşesi oldu.
What's special about this one, for example?
Doğru gördüğünüz bu yol geleceğe gidiyor, teknoloji cennetine. Telefon üzerinden film izleme, iki sim kartı aynı makinede kullanabilme, üç G teknolojisini test edebilme fırsatı ve dahası. CeBIT İletişim Fuarı sonunda kapılarını açtı. Hayatı kolaylaştıran tüm ürünler denemeye hazır. Bu gözlüğü görüp ne işe yaradığını merak ettiyseniz işte size yanıtı. X-ray cihazıyla çalışmıyor, karşı tarafın içini göstermiyor. Bu sistem oturduğunuz yerden de cep telefonundan film izlemenize imkan sağlıyor.
Yaklaşık satış fiyatı yedi yüz milyon civarında olacak.
Fiyatı altı yüz doksan dokuz Y T L, belki biraz cep yakıyor ama cebinizi de hafifletiyor. Boş yere iki telefon taşımaya artık gerek kalmıyor.
Sol taraftaki düğmeye tıkladığınız zaman e, birinci hattımız çalışıyor. Sağ taraftakine tıkladığınız zaman ikinci hattımız çalışıyor.
Attığınız her adımda teknolojinin nimetleri göze çarpıyor. Ev işlerini kolaylaştıranlar, iş dünyasına hitap edenler, hatta sağlığına, cildine dikkat edenler için. Bu sistem pervaz şeklinde evinizin duvarlarına döşeniyor. Bu sayede tüm elektronik cihazlarınızı evin her köşesinde rahatlıkla kullanabilme imkanı sağlıyor.
Monoblok yapısı sayesinde istediğiniz her noktaya otomatik olarak taşıyabiliyorsunuz kendi prizlerinizi.
yüz metrekarelik bir eve yapmak istesek ne kadara mal olur?
Ortalama beş bin beş bin beş yüz dolar civarında bir e, rakama mal oluyor.
yediden yetmişe tüm teknoloji çılgınlarını ağırlamaya hazırlanan fuar yedi Ekim'de sona erecek.